Selam arkadaşlar. Türkhaven'ın metnini çok duyduk güzel diye. Hadi gel kardeşim gidelim.
Hadi. Burada Brookhaven Airport. Yani uçak diyor.
Evet, havalimanı. Oo, geldik. Şimdi rahatça gidebiliriz uçakla.
Evet. Sırada günün sorusu var. Türkhaven mı yoksa Brookhaven mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve abone olursanız ve beğenmeyi unutmayın. Çok seviniriz.
Biz de Türkhaven'a giderek oranın mı yoksa Brookhaven'ın mı daha iyi olduğunu öğreneceğiz. Biz şu anlık tatil için gidiyoruz gezmeye.
Evet.
Orada bir otel kiraladık, böyle otel odası gibi.
Evet.
Oraya gideceğiz. Gidince sizlere de gösteririz. Hadi kardeşim geldik artık, çıkalım.
Evet. Çıkalım hadi.
Geldik sonunda Türkhaven'a, bakalım nasıl.
Evet. Çok merak ediyoruz.
Ben de çok merak ediyorum.
Ben de.
Gezelim. Türkhaven'a geldik arkadaşlar. Ev kiraladık burada. Evin içinde gösterelim.
Evet. Hadi. Şurada no 1. Şimdi kapıyı açalım. Açtık kapıyı.
Burada böyle bilgisayar masası var.
Bilgisayar benim için.
İki tane yatağı var. Evet. Ben de kullanacağım tabii. Burada buzdolabı, çamaşır makinesi, fırın,
Ben en çok Roblox oynayacağım bunda. <laughs> Sonra burada.
televizyonu, masası, her şey düşünülmüş ve çok güzel bence.
Evet. Televizyon bozuk mu? Açılmıyor.
Ya zaten biz buraya tatile geldik. Televizyon işimiz yok ki kardeşim.
O da doğru.
Gelir gelmez biz ben girdim, bavulları yerleştirdim, üstümü değiştirdim. Bir rahatladım.
Ben değiştirmedim.
Ondan sonra size...
Şimdi şurayı da tanıtalım. Bakın burada da bir balkonumuz var. Şurası birisi arabasını koymuştur. Burada mangal yakabiliriz.
Tabii çalışmaz kardeşim. Yani çalışmasına gerek yok. Sonuçta biz buraya televizyon izlemeye gelmedik.
Evet.
Gezeceğiz Türkhaven'i nasıl bir yer diye merak ettik.
Evet.
Eve geldik, eşyalarımızı yerleştirdik. Üstümü falan değiştirdim, rahatladık.
Ben değiştirmedim.
<laughs> Sen fazla yorulmamışsındır. Eşyalarla ben uğraştım.
<laughs> Evet.
Burada ayrıyeten bir odası daha var böyle.
O da değil. Balkon.
Balkon tarzı, evet.
Burada oturup böyle şurada mangal yapıp şurada da
Bak semaver de var orada çay yapmak için.
evet çay yaparız. Sonra burada oturup da içebiliriz.
Evet.
Yapayım mı ben? Çay yaparım.
Bence ilk önce çıkalım da dışarıya gezelim. Hadi gel.
Tamam hadi.
Eve anca uyumaya geliriz.
Dur kapıyı kilitleyeyim. Başka birileri de girebilir.
Tabii ki olabilir. Burada daha önce bir araba da kiraladık.
Evet. Burada işte mavi. Ben süreceğim. Oho.
Dur ben de geleyim bineyim.
Tamam. Ay.
Dur dur.
Bu kullanamıyorum ben. Aa, çok hızlı.
Ay ne yapıyorum ben? Şurası neresi?
Yavaş yavaş yürüyerek gidelim o kız. Aa, Akasya Durağı.
Kasya durağı.
Evet, buranın dizisi de yapılmıştı.
Aa, ben bilmiyorum.
Evet, ben çok izlemiştim.
Aa, ben hiç bilmiyorum.
Ay.
Aa, buradan çay var. Çay var, alayım mı?
Al kız, içeriz birer tane.
Aldım. Al. Kız. Kız al.
Dur ben de alayım.
Ağzına tutayım.
Yok aldım ben de bir tane.
Tamam.
Oh, tavşan kanı çaylar.
Ay. Ne?
Tavşan kanı çaylar. <laughs> Hadi gel otur içelim.
Şurası ne?
Orası da taksi çağırmak için oraya. Oraya oturuyorsun. Telefonlar geliyor. Taksi, diyorum bir taksi diyorlar. <laughs>
<laughs> Çok komikmiş. Ben bitirdim bile. Ay şurada bir tane de patates sucuk var. Bak.
Kız patates sucuğu ne ara buldun durakta?
Nom nom bak. Burada bak tabağı bile yiyorum.
Allah Allah. Yo yo. Hadi gel gel. Anca tıkınma.
Bitirdim, tabağı bile yedim. Hayat Hastanesi orası ne ya? Hayat.
Hastane işte, ne olacak burada ha?
<laughs>
Hastane işte, daha ne olacak orası da?
Hayat. Hayat Hastane.
Aa bak bir market var burada.
Evet. Türkhaven'da da vardı ama.
Ay. Kız araba geliyormuş.
Evet o.
<laughs>
BİM vardı da Brookhaven'da. Ama bu kadar güzel değildi ve böyle araba yoktu.
Ay.
Araba gelmiyordu. Araba gelmiş. Şöyle ben aldım.
Güzele benziyor.
Oo! Dondurma var. Algida bum bum.
Çikolata da var.
Algida, Algida bum bum. Ama alamıyorum.
Ay çok güzel.
Alamıyorum. Oo, en sevdiğim.
Ay güzelmiş he dondurmalarda.
Evet. Oo, en sevdiğim şey neydi? Unuttum.
Ay onlar güzel değil ki, buz buz hep onlar be.
Aa, ben çok seviyorum ki.
Ben sevmiyorum. Buzlu güzel olmuyor. Tadını anlayamıyorsun dondurma.
Yo, anlıyorsun. Aa, Oreo'lu dondurma var.
Gel bak burada pastane varmış.
Dur dur. Ödedim. Ödeyeyim de. Tamam ödedim. Ben böyle çoko krem yiyorum. Çoko krem yiyorum. Bunun adı ne?
Gel bak pastane varmış.
Hastane.
Pasta met diyor. Baksana. Küçücük bir yer. Ay pastalar, baklavalar.
Oh!
Çok güzel görünüyor bunlar kız.
Evet, kız alınmıyor mu? Süsmüş bunlar kız.
Ay.
Kız alın.
İnsanı kandırıyorlar ama bunlar be.
<laughs> Evet.
Ayol. Yazık günah ama canımız istiyor.
<laughs> Evet. Canım çekti. Ay bari yiyeyim dur. Kız. Ay şöyle. Neydi?
Paketini açmadan mı yiyorsun velet?
Evet. Hayır, çikolata.
Hadi in oradan in, düşersin.
Bim'den çikolata almıştım. Bir de şuna süreyim. Yiyeyim.
<laughs>
Ay çok güzel baklava.
Düşersin düşersin, düzgün dur.
Pastayı şöyle çikolatalı yapayım. Yaptım.
Hadi gel.
Oo, en sevdiğim. Şu neydi?
Ne sevdiğini?
Ekler, ekler.
Ekleri ben de çok seviyorum ya.
Ben çok seviyorum. Pembeleri de oluyordu bunların. Nerede?
Burada satılmıyor demek.
Ha, pembeleri de oluyormuş.
Ya zaten boş ver. Baksana kimse yok başında da, kızarlar sonra aldık diye.
Aa, bu kim?
Kim?
Bizim arabamız nerede?
Şimdi zaten arabaya gerek yok. Gezerek gidelim.
Tamam.
Hı hı. Baksana cami de var burada.
Bakayım nerede?
Evet. Ne kadar büyük.
Oo! Çok iyi.
Evet.
Brookhaven'da cami yoktu.
Ay baksana buraya da mezarlığı yapmışlar. Güzel mezarlık yapmışlar ama etrafını falan güzel.
Ay. <laughs> Üzüldüm ya. Bak duygusallandım.
Evet.
Şurada namaz kılacağız, tamam mı?
Orada nasıl namaz kılacağım be?
<laughs> Ya ya abdest alacağız burada.
Abdest alınıyor orada. Evet.
Sonra namaz kılacağız, tamam mı? Hadi şöyle kulaklarımı şöyle yıkayayım. Gözümü yıkayayım. Göz yıkanıyor mu?
Ama bizim şu an yanımızda eteğimiz, başörtümüz yok ki nasıl namaz kılacağız?
Bir şey olmaz değil mi?
Hadi gel.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz değil mi?
Bak salon İpek diye bir yer var burada. Şey sanırım, kuaför.
Aa, ben kuaförcü olmak istiyordum büyüyünce. Hadi.
Süngü bakkaliyesi.
<laughs> Çünkü bakalım yiyeceğim.
İsme bak, bakkal. Hmm. Kargocu bile var.
Anci da bum bum.
Ay sen de hadi gel. Abartma abartma, gel yanıma.
Çok seviyorum.
Sesin ta dışarı geliyor. Hadi gel.
Ne yapayım? Aras kargo var.
Evet.
Arasları. Aras kargo yiyeceğim. Kargoları yiyeceğim. Paketi yiyorum, tamam mı?
Hı. Ay, huysuzluk peşindesin.
Paketi. <laughs>
Huysuzluk peşindesin.
Bak paketi bitirdim.
<laughs>
Ne güzeldi ya. Bir tane daha yok mu?
Ay.
<laughs> Ben delirdim değil mi?
Fırıncı Recep. Bize bir ekmek verelim.
Fırıncı Recep.
Ay.
Ay, burada bir şey yok.
Kız kruvasanlara bak.
Ekmek.
Simit. Oy. Canım çok istedi.
Ben aldım kruvasanı. Nam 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 nam. Aa, içinde de çikolata var, ne güzel. Ne yapıyorsun? Çayı bitiremedin mi daha?
Hiç. Kruvasan almaya çalışıyorum da alamadım.
Alamadın mı?
Aldım evet. Güzel oldu.
Nyum, nyum.
Hmm.
Simit de aldım ben. Al sana da vereyim.
Oh tadına doyum olmuyor. Yok ben kruvasan yiyeceğim.
Al. Tamam ben de simit yiyeyim. Ay bu şey olmuş. Neydi? Taze değil ya.
Bayatlamış mı?
Evet.
Neyse artık olduğu kadar.
Siyah gibi. Ama Neydi? Kruvasan daha iyi. O açılmış şurada. Oo şuradan bir akıyor. Ay akıyor çikolata. Çikolatasını gördün mü?
Evet, bitirdim ben.
Çikolatası da var. Dostlar Kıraathanesi.
Hangisi?
O ne?
Çay satan yer. Genelde erkekler gider oraya.
Ve tamam.
Aa bak sahibinden satılık kiralık dükkan diyor.
Biz alalım mı?
Ama biz buraya tatile geldik. Ne yapacağız oraya alıp da?
Ahmet Dondurmacı.
Dondurmacı Ahmet, Ahmet.
Dondurmacı Ahmet varmış. Ama kendisi yok burada.
<laughs>
<laughs>
Ay ne güzel Türk bayrağı asmışlar buraya.
Evet de kendisi yok burada. Kendisi çok şey yaparmış. Neydi böyle kandırıkçı derken böyle dondurma.
Dondurmayı veriyor, vermeye çalışıp vermiyor değil mi?
Evet. Evet vermiyormuş. Çocuklar <laughs> öyle diyor.
Bak burada park var.
Dondurmacı.
Aa, ben çocukken binerdim buna.
Aa, aa ben de bineceğim. Oo.
Ay nasıl çevriliyor bu acaba? Çeviren kimse de yok.
Ay abla biliyor musun?
Heh.
Sen beni 2 yaşımdayken, kaç yaşındayken, 4 mü falan yaşımdayken böyle beni sallıyordun burada.
Evet.
Ben dönüyordum. Aa kaydırak. Çok iyi. <laughs> Ay.
Hiç güzel değilmiş kaydırak be.
Evet. Yer üstü çakıldım. <laughs> Ya ben bilemiyorum.
Ben bindim.
Aa bak burada birisi var.
Evet merhaba diyor.
Merhaba. Ay ben çok sallanıyorum. Merhaba. Aa burada ateş kampı varmış.
Hoppa. Evet.
Oo, güzelmiş.
Bayağı değişik bir yer aslında.
Evet.
Baksana burada da bir şey var. Ne var burada?
Burası neresi?
Köfteye de benziyor.
Köfte. Oo, kebap köftesi var. Nom nom nom, ne güzel yerim şimdi bunu ben. Alayım mı?
Ama başında kimsesi yok ki. Nasıl alalım?
Aldım. Nom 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 nom. Gel, gel.
Nereye?
Gel sen.
Dönerci de var burada.
Hay, dur.
Ne?
Şey yapalım mı? Bak şuradan döner alalım. Ondan sonra şurada oturup yiyelim bir güzel.
Hadi gel yiyelim. Buradan mı dedin sen?
Yok. Yani burada şuradan yapayım da ben dur. Yaptım mı? Şuradan ekmeği pişir. Şöyle Coca-Cola. Dur bir dakika. Bak ben aldım dönerimi.
Dur bakalım ben de alayım.
Nom. Ayranımı da aldım.
Tamam otur diye kardeşim.
Hayır bak şurada oturup yiyelim dedim ben. Gel abla. Gel abla.
Geldim.
Bir alamadın mı sen de? Yapan da yok değil mi? Ay! Araba çarpıyordu.
Araba çarpıyordu az kalsın değil mi? Hadi gel şurada banklardan birine oturalım.
Ah! Burada değil dur. Bak burada daha rahat.
Nereye? Heh, ben de öyle bir yer dedim.
Benim şeyim nerede? Dur. Benim şeyim yok.
Ayranı alırken bıraktın mı? Ne yaptın?
<laughs> Galiba. Galiba.
Bayağı da büyük ekmekmiş benimki de. Hı hı, evet.
Nom, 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 nom.
Num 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 num. Ye ye bitmez, ye ye bitmez.
Ay ben bunu bir ay demişim. Bir yılda bile zor bitiririm.
Yo yo abartma.
Ne? Ay 5 ayda zor bitiririm bu ben döneri.
<laughs> Şakacı seni.
Ne? Şaka yapmıyorum gerçekten. Bir ayda zor bitiririm. Bir ay, 5 ay zor bitiririm. Bu kocaman şeyi, döneri. Ekmekli döner.
Evet.
Ekmekli döner.
<laughs>
Şurada da çay yapak. Yapamıyor. Çay yapamayacağız mı? Ben de o zamana kadar bak çay yaptım. Demleme çayı.
Daha demin içtik çayı. Niye ikide bir çay yapıyorsun?
Ah.
Etrafı gezecektik. Çayı ne yapıyorsun şimdi huysuz?
Ah. Ah. Şöyle.
Çaycı kesildi başımıza ya.
Hayır hayır.
<laughs> Aa, burada okul var sanki.
Aa, Atatürk Lisesi.
Evet.
Lise. Aa, ben gidemem ama liseye.
Evet, sen daha küçüksün.
Evet, ben
Lise için küçüksün.
daha 3. sınıfa gidiyorum değil mi?
Evet.
İlkokula gideceğim. Liseyi neden koydular?
Niye koymasınlar mı?
Ya ilkokul yok mu burada?
Bilmem, vardır herhalde.
Ben nerede okuyacağım?
Burada okumayacaksın herhalde. Sonuçta buraya tatile geldik.
O da zor.
Burayı çok övdüler. Bir bakalım gelelim dedim.
Yeni Çamoluk. <laughs> Çamoluk.
Burada da arabalar satıyorlar sanırım.
Çamoluk ne? Araba alacağım. Hep buradan almıştık değil mi arabayı biz?
Evet.
Şöyle.
Buradan kiralamış. Hadi eve gidelim de dinlenelim bugün biraz. Ondan sonra gezmeye devam ederiz.
Tamam. Hemen Roblox oynayayım. Roblox'a gir, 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 gir.
Hemen Roblox deyip durma.
Roblox'a gir, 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 gir.
Önce dinlenme vakti. Bugün dinleniyoruz, yarın gezmeye devam ediyoruz.
Ay! <laughs> Bilgisayarın başında.
Olmazsa biz biraz dinlenelim. Bırak şu ıvır zıvırı huysuz.
<laughs>
Hadi gel. <laughs> Bizim için eğlenceli bir gün oldu.
Tamam bye.
Umarım sizin için de öyle olmuştur. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Yorumlarda Eylül kart yazarsınız. Çok mutlu olurum. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.